Yukarı bakın. Gökyüzünü bir ışık çakması ikiye ayırıyor. Gök gürültüsü yeri göğü inlettiriyor. Hepimiz şimşeğin ham gücüne şahit olduk. Doğanın enerjisinin göz kamaştırıcı bir göstergesi, hem hayran bırakan hem de korkutan bir gösteri. Ama şimşek sadece bir ışık gösterisinden daha fazlası. Büyüleyici bir kimyasal reaksiyon, atmosferin yükseklerinde moleküllerin bir dansı. Yüzyıllar boyunca şimşek bir gizemdi, mitlerin ve efsanelerin kaynağıydı. Bugün bu fenomeni anlamak için bilim araçlarına sahibiz. Bir şimşek çakmasının içinde saklı sırları çözebiliriz. Soluduğumuz havadan ayaklarımızın altındaki toprağa kadar bu elektrik boşalmasının gezegenimizi nasıl etkilediğini keşfedebiliriz. Şimşek, dünyamızda iş başındaki inanılmaz güçlerin bir hatırlatıcısıdır. En tanıdık manzaraların bile gizli derinlikler barındırabileceğinin güçlü bir hatırlatıcısı. Öyleyse bir şimşek çakmasının kalbine inelim ve içindeki harikaları keşfedelim. Bir fırtına toplanıyor, enerjiyle dolu. Görünmez güçler iş başında, bulutların içinde yüklerin ayrılmasını yaratıyor. Pozitif yükler yukarı çıkarken negatif yükler altta kümeleniyor. Hava gerilimle çatırdıyor. Dramatik bir enerji salınımı için birebir. Yükler arasındaki fark çok büyük olduğunda bir elektrik dalgası patlak veriyor. Bu, yere giden bir yol arayan ani bir elektron akışı olan şimşektir. Hava hızla ısınıyor, patlayıcı bir güçle genişliyor. Bu genişleme gök gürültüsü olarak duyduğumuz ses dalgalarını yaratır. Ama şimşeğin yolculuğu her zaman düz bir atış değildir. En az dirençli yolu arayarak kıvrılır ve döner. Aynı bulutun içinde çakabilir, başka bir buluta atlayabilir veya aşağıdaki yere ulaşabilir. Her çakma, doğanın kaotik güzelliğinin bir kanıtı olan benzersiz bir olaydır. Şimşek havayı yardığında bir dizi kimyasal reaksiyonu tetikler. Yoğun ısı, atmosferimizin yapı taşları olan oksijen ve azot gibi molekülleri parçalar. Bu enerjilendirilmiş atomlar daha sonra yeniden birleşerek benzersiz özelliklere sahip yeni bileşikler oluşturur. Bu bileşiklerden biri, 3 oksijen atomundan oluşan bir molekül olan ozondur. Ozon, atmosferimizde çok önemli bir rol oynar ve bizi güneşten gelen zararlı ultraviyole radyasyondan korur. Şimşek, ozon tabakasına katkıda bulunur ve dünyanın yukarısındaki bu hayati kalkanı yeniler. Şimşeğin bir diğer önemli ürünü nitrik oksittir. Bu molekül yağmur suyunda çözünür ve nitrat olarak dünyaya düşer. Nitratlar, doğal gübre görevi görerek bitkiler için gerekli besinlerdir. Bu şekilde şimşek dünyadaki yaşamı desteklemede şaşırtıcı bir rol oynar.
Bir dahaki sefere kendinizi bir şimşek fırtınasına kaptırdığınızda, yalnızca bir ışık gösterisinden daha fazlasını gördüğünüzü hatırlayın. Gezegenimizi derinlemesine şekillendiren bir güç olan doğanın ham gücünü görüyorsunuz. En yıkıcı güçlerin bile beklenmedik faydaları olabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Şimşeğin elektrik boşalması, atmosferimizi zenginleştiren ve gezegenimizi besleyen kimyasal reaksiyonları tetikler. En geçici olayların bile kalıcı sonuçları olabileceği, dünyamızın birbirine bağlılığının bir kanıtıdır. Bu yüzden bir dahaki sefere gök gürültüsünü duyduğunuzda, şimşeğin gizli harikalarını takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Evrenimizin hayranlık uyandıran güzelliğini ve karmaşıklığını hatırlatan bir yaratılış kıvılcımı, bir enerji dansıdır.